Only call you when it's half past five. The only time that I'll be by.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kadavra. Bugün arkadaşlar yeni bir seriye başlıyorum. Minecraft Survival. Ee, bu seride arkadaşlar tek başıma başlayacağım ama belki videolara konuk oyuncu alabilirim. Arkadaşlarımdan falan böyle. Arkadaşlar ee, umarım iki saniye verip like atarsınız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu yeni seriyi eğer beğenirseniz devam ettirebilirim. Ağacı kırdım galiba. Bakayım. Aynen ağacı kırmışız. Olsun. Bu arada e, şimdi açtım map'i ve videoya başladım. Gördüğünüz gibi daha e, yukarıda envanter aç şey de yazıyor. Şu sağ üstte bakarsanız. Envanter açıp başarımızı kazanalım. Şöyle hemen e, bonus sandık aç açıkmış. Açık açmışım galiba. Neyse. Olsun ya. Envanterimize en azından eşya olsun. Bence bu kadardan bir şey olmaz arkadaşlar. Hemen şu chest'i alıyorum. Torcu alıyorum. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar bana destek olmak için like atmanız yeterli. Siz böyle like atınca ben diyorum ki ooo hemen yeni video çekmeliyim. Evet diyorum ve yeni video çekiyorum. Şunu da şöyle topluyorum. Ee, bu ne ağacıydı? Ladin yok, ladin değil abi. Ladin böyle çam ağacı şeklinde oluyordu tahta. Bu koyu meşe galiba. Aynen koyu meşeymiş. Çok iyi. Ben bu ağacı çok seviyorum çünkü. Ee, dediğim gibi arkadaşlar seriye konuk oyuncu alacağım arkadaşlarımdan falan. Şöyle kazıyorum. Kazdım. Kazdım. Şöyle kazıyorum. Bayağıdır da survival oynamıyordum ya. Bir dediğim oynayalım biraz. Belki ileride modlu survival'lar gelebilir. Haberiniz olsun. Söyleyeyim şimdiden. Şunları şöyle çekelim. Çekelim ne lan, keselim. Bu arada şu anda e, oynarken Laby Mod adında bir mod kullanıyorum. O müzik neydi lan öyle? Şöyle, göre şunları açmamı sağlayan şey Laby Mod. O müzik açık mı? Ben müzik istemiyorum. Yok, ben müzik istemiyorum. Nota bloğunu fullleyelim. Sıkıntı yok. Ee, şu görünüm özelleştirden mesela bunların hepsi Laby Mod özelliği. Laby Mod ayarları gördüğünüz gibi şurada. Fazla şey yapmak istemiyorum, reklam gibi olmasın. Şöyle gideyim. Abi bak şu aşağıda bir şey var. Vadi var. Vadiymiş lan, şeymiş, mağara. Burada da abi lav var. Tamam o zaman hemen gidelim şöyle demirimizi alalım. Of. Kömürleri alalım. Taş, taş çok önemli. Taş alacağım. Şu odunları da bu arada şey yapacağım. Çevireyim bir. Şuna şöyle hemen çevireyim. Bayağı odunumuz var burada. Aynen güzel bir ev yaparım. Arkadaşlar ee, bu arada daha geç şimdi erken de bir dahaki videoya falan ya da belki ondan sonraki videoya eğer atarsam bir anket koyarım. Evimi nasıl yapayım? Abi demir çıktı buradan da. Evimi nasıl yapayım? Yani şimdi geçici bir ev yapacağım da böyle biraz geliştikten sonra nerede bir ev yapayım? Yani nasıl bir ev olsun? Ağaçta mı olsun? Yerde mi olsun? Normal yoksa mağara gibi mi olsun? Bunu siz seçeceksiniz. Şunları şimdi biraz kırayım ama önce.
Şöyle. Aa, yeni bir şey fark ettim. Burada eşyanın canını gösteriyor. Her kırdıkça azalıyor bakın. Bu maddeye bağlı. Mesela bu ezik kazma olduğu için her kırışta azalıyor. Bakayım demir falan kırınca bir şey fark ediyor mu? Yok abi, her seferinde bir tane gidiyor. Çok iyi o zaman. Şöyle şunları kıralım. Güzelmiş, güzel güzel. Hop. Hop, şunu şöyle kıralım. Abi bir dakika, şunları al. Aman abi, şunları da çevir. Tahtalar şu anda taşlardan daha önemsiz açıkçası. Zaten kıracağım, alacağım onları da. Tahtalar da önemli aslında. Ama taşlara göre daha değersiz şu an. Her yer taş ama kırmayı düşünüyorum açıkçası. Demirleri alacağım. Taşlar fazla almayacağım. Aslında taş alsam mı ya arkadaşlar? Çünkü fırın falan yapmak için aynen ihtiyaç olacak. Taş da alayım ben de, olur olmaz. Şu tahta baltaları da burada aldım. Yakacağım bunları. Hiç yani şey yapamam, uğraşamam onlarla. Abi şöyle ben bir girdim şöyle ama. Parlaklığım yüzde elli yeter abi. Çok parlak olmasını sevmiyorum. Gerçekçi olsun azıcık oyunda çünkü. Yani gerçek derken şey olsun. Yani nasıl diyeyim? Hava karanlık abi. Aydınlık olur mu? Şuraya bakın şimdi. Şuraya bak. Her yeri görüyorum. E, torcun ne anlamı kaldı bu sefer? Ya böyle de pek karanlık değil ama yine iyi yani. Zaten tam içerideyiz. Daha içerisi daha karanlık olur. Şu taşları elime almak istiyorum. Bakayım yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Güzel, yeter bu kadar. Şöyle çıkalım. Abi bak şuraya da bir gideyim. Merak ettim. Harbiden merak ettim. Burası genişliyor. Oo. Gidiyor musun daha? Yok. Abi ciddi misin? Boşuna mı geldik? Boşuna mı geldik? Hayır. Aa güzel. Oyun barışçılda mı? Ha, normaldeymiş, güzel. Normal en ideali. Ne zor ne kolay. Çok iyi demir. Abi çok iyi demir çıktı ya. Mükemmel arkadaşlar. Bu güzel başlangıcın şerefine eğer hala like atıp abone olmadıysanız ilk saniye like atıp abone olabilirsiniz. Çok mutlu edersiniz beni. Daha çok video çekerim bu arada. Abi burası yalnız büyük bir mağara. Burası büyük bir mağara. Ben geldiğim yeri kaybetmek istemiyorum. Ben geldiğim yeri kaybetmek istemiyorum. O yüzden şuraya şöyle bir torç koyuyorum. Şuradan şöyle hemen alayım. Aldım aldım tamam. Alalım şu demiri de. Bu arada çok iyi demir çıktı. Onu da söyleyeyim. Şu aşağı doğru gideceğim. Şuraya gittim. Şurayı kapatabilirim abi. Şunu şöyle yapayım. Anlarım. Abi çok iyi yalnız bura. Creeper falan var burada. Creeper var abi. Vallahi ben diyorum yanlış mı gördüm acaba? Gelme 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 gelme. Hop öyle öyle öyle. Of patladı. Burası yalnız çok büyük. Yani galiba öyle gözüküyor. Şunları alabildiğimi alıp gideceğim abi. Çok fazla kalmak istemiyorum. Şu demiri de alacağım yalnız, gözüm takıldı ona.
Güzel. Abi yok. Gittikçe gidiyorum madene. Ben buraya bir işaret koyayım arkadaşlar. Ben buraya geleceğim bir videoda yine. Ha bu arada ee, gerçi şu an ilk başlarda şu madeni videoda yapacağım ama ileride bana söylersiniz. E, madenleri videoda mı yapayım yapmayayım mı? Yani ona göre. Gerçi videoda maden yapmasam yani anlamı kalmaz ki Minecraft'ın ya. Minecraft abi çok iyi yalnız bura. Ya Minecraft'ta her şeyi göstermem lazım. Sadece oyunu yani savaş mavaş falan değil. Maden kısmını da izletmek istiyorum. Belki hızlandırmış bir şekilde koyalım. Yani koyarım. Şunu şöyle kıralım. Kır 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 hop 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 hop. Kırdık. Bakalım bir şey var mı başka burada? Ee, sağ tarafta var. Şurada. Şunu şöyle yiyelim. Abi sen ciddi misin ya? Dur. Çok iyi yalnız, mü-, mükemmel. Abi çok iyi. Tamam. Kömür de falan var değil mi bu arada? Ona bakmak istiyorum ben. kırk altı tane demirimiz var. Abi direkt setiz. Direkt setiz yani. Mükemmel bir başlangıç oldu. Dediğim gibi arkadaşlar bu başlangıca özel olarak bu başlangıç çevrine like atıp abone olursanız çok sevinirim. Çok fazla söyledim bunu biliyorum ama abone lazım. Şunu hemen geçelim. En ufak bir hamlede gittim. Yanlışta. Şunu şöyle. O tahtalar pek önemli değil bu arada. Şunları şöyle koyalım. Hop. Abi çok demir çıktı yalnız. Yani yüzde yüz setim zaten artıyor bayağı da. Onlarla da item yaparız. Belki seriye başka arkadaşım gelirse ona set falan yapabilirim. Abi yapma. Abi yukarıdan da demir çıktı. Bak ben ama gözüm kalıyor onları almazsam. Yani güzel bir item toplayayım da sonradan kısa bir süre sonra madene girme ihtiyacı olmasın. Abi şöyle hemen kırıyorum. Kır, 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 kır. Abi örümcek sesi geliyor. Bak bana saldırmaya çalışma. Abi yapma. Dur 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 dur. Gelme. Umarım gelmiyorsundur. Umarım gelmiyorsundur. Umarım gelmiyorsundur. Abi yapma. Yapma. Crafting table zaten yapacaktık illaki. Şunu şöyle koymak istiyorum. Zaten üstüne çıkacağım. Şey bir bloğun. Şöyle yapıyorum. Kazma. Bir tane daha yeterli olur. Şunu şöyle al. Bir tane kılıç yapayım. Hemen kılıç yapmam lazım. Şunu şöyle yaptık. Tamamdır. Mükemmel ya. Mükemmel. Şuradan demir çıktı. Burada kaç tane demirimiz oldu hemen bakacağım. Abi ciddi misin? Bu ne ya? Çok demir çıktı. Baydım artık demirden. Çıkma. Çıktıkça alsım geliyor çünkü. Bırakmak olmuyor abi dur. Gözünü seveyim dur.
Şöyle topluyorum. Topluyorum. altmış dört ve altmış sekiz tane, altmış sekiz tane var. Çok iyi. Çok iyi. Şöyle alıyorum. Artık görürsem almam. Yani öyle düşünüyorum. Belki alabilirim ama. Şöyle hemen hop. Abi altta var. Çok göz. Abi altın altın falan var. Dur bir dakika bir dakika, ben buradan çıkmam. Maden. Ben direkt madene geleyim o zaman. Yani ilk video maden olsun. Şöyle kırıyorum. Ee, bir ocak yapayım o zaman ben. Bir ocak yapayım. Şöyle hemen bir ocak yapalım. Fırın. Daha doğrusu ocak değil. Fırın aynı. Fırında. Ocakmış. Ocak. Bir dakika, burasının altı boş mu değil. Kontrol ediyorum. Ne olur, her şey olabilir çünkü. Şöyle iki tane koysam yeter. Altı tane at. Crafting'i de koyalım. Nereye koyalım? Senin üstüne koyalım yeter. Ee, şunları şöyle aynı altı altı ayır. Çubuk yap. Full, full çubuk yap. İhtiyacımız olacak. Demir. Şöyle alttan oraya yetişemem. Bir blok koyayım. En iyisi şöyle. Hop şöyle aşağı inelim. Bir tane daha ver. Ver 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 ver. Hatta şu kılıcı da at abi aşağı dur. Hop at şöyle. Yandı tamam. Tamam, o diğerleri de pişsin. Şöyle şöyle yapalım. Bu arada bunları bırakıp gitmeyeceğim tabii ki. Şunu şöyle koyayım. Normalleri bunları kırarım. Özel şey olsa bunları kırarım. Şu bir tane üç tane torç yapacağım şunlarla. üç tane olunca da kaç tane diyor? dört tane bir tanesi. Tamam, on üç tane yeter bize. Gayet de yeter. Yeterli bir sayı arkadaşlar. Şunu da çekmek istiyorum. Şuradan gerek yok. Hemen şunu şöyle alalım. Tamam, bir tane kılıç yapalım hemen kendimize şimdi. Bir tane de kılıç yaptım kendime. Güzel. Şunu şöyle kırıyorum. Şunu da hemen şunu da kıracağım. İlk kırışımız. Aslında ışık veriyordu. Kırmayı da bilirdim de. Üsttekileri kıracağım önce. Ön ondan sonra alta ineceğim. Alt katmana. Şunu hemen şöyle değiştireyim. Çünkü bunlarla daha çok ihtiyacım olacak. Genelde bunları kullanacağım. Şöyle ilerleyelim. Hemen şöyle aman abi diyorum. Geçiyorum. Abi altınlar da burada burada. Onları da kıralım. Öyle gidelim o zaman aşağı. Sağ tarafta demirler var. Şöyle. Kır. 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 Şu demirle kıracağım. Demir daha hızlı kırıyor. Zaten demirimiz bol arkadaşlar. Yani hiç sıkıntı yapmaya gerek yok açıkçası.
Ses geliyor bana. Çubuluk çubuluk diye. Şöyle yukarı çıkalım. Şunları da aldım. Hop tamam. Demir var burada yine. Alalım. İleride çok demire ihtiyacımız olabilir. Ki olacak, oyunda en çok kullanılan eşyalardan biri demir. Hatta en çok kullanılan eşya olabilir. Maden olarak. Elmas kadar değerli bir maden. Bu tarafa doğru gidiyor ama burada bir şey olmayacağını sanıyorum. Yoktur inşallah. Geri dön çünkü çok sıktı artık beni. Abi yemeğim yok. Yemeğim yok. Yani çıkmam lazım illaki. Örümcek sesi geliyor. Çıkacağım ben artık ya. Yeter bence. Değil mi? Yeter yeter. Buraya ben bir ara gelirim yine. Gerçi şu redstone'ları alayım mı? Hadi alayım ya hadi. Hadi hazır gelmişken alayım. Şunları da al. Evet. Gitgide madeniye daha çok yaklaşıyoruz. Şöyle bunları da alalım. Şöyle topluyoruz. Şöyle gittik. Abi altın var ileride biraz daha. Çok iyi, onları da alalım. Ee, şöyle gittik. Şöyle bakıyorum hemen. Ee, şu ileride altınlar. Onları da almak istiyorum. Bu arada o kadar gelmişim. Onları almadan gidersek olmaz. Ölmek istemiyorum. O yüzden şöyle blok koyacağım. Abi kır şunu. Abi demir. Yine demir, demir peşimi bırakmıyor. Abi. Demirlerden kaçıyorum. Şunları şöyle koy. Şunu şöyle yap. Şimdi blok blok yok değil mi? Tamam. Altınlar nerede? Ha, orada. Duvarın içinden geçeceğim. Şöyle. Kusura bakmayın arkadaşlar. E, ufak bir sorun çıktı. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle altınları alalım. E, ben madenden çıkacağım artık. Aynen çıkıyorum madenden. Şöyle hemen çıkalım taşlarımızla. Fırın almıştık. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Aa, lapis var. <laughs> Abi. <laughs> Attığım her adımda bir şey çıkıyor. Şöyle şunları da hemen toplayalım. Hızlı hızlı hemen hemen hemen. Geldiğimiz yer neresiydi abi? Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Tam yukarısı. Şöyle demirle yol yapacağım artık. Demirim taştan daha fazla. Tamamdır. Hemen ben buradan çıkmak istiyorum artık. Koşamıyorum abi. Koşamıyorum. Hemen buradan çıkıyorum. Ee, hatta şöyle yapayım. Ee, arkadaşlar e, bu videoyu burada bitirelim. Ee, bir dahaki videoda e, yukarıdan devam edeceğiz. Yukarı çıkıp video bitireceğim. Ee, daha doğrusu yukarı çıkacağım. Oyunu kapatacağım orada. Bir dahaki videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve
I didn't want it to end. Now watch it blowing away.
Bay bay.
I should've listened to my friends.